Merhaba arkadaşlar. Bugün zeytinyağlı kereviz yapıyorum. Bütün malzemelerimi hazırladım. Hemen yapımına geçiyorum. Bir kaba su doldurdum. İçine 2 yemek kaşığı un ekliyorum. Ve yarım limonun suyunu, onu da ekledim. İyice karıştırıyorum. Bu suyu kerevizleri soyup içine atmak için hazırladım. Çünkü kereviz soyulduğunda havayla temas ettiği zaman hemen kararmalar başlıyor. Bu kararmaları önlemek için önden bu suyu hazırladım. Şimdi soyacağım kerevizleri bu suyun içine atacağım. Özellikle un ve limon suyu kerevizin gözeneklerini tıkayarak beyaz kalmasını sağlıyor. Suyumu kenara alıyorum ve kerevizleri soymaya başlıyorum. Kerevizleri ne çok iri ne de çok küçük olacak şekilde doğramaya çalışıyorum. Tabii sizler kendi arzunuza göre istediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Kerevizin bu saplarını da yemeğe ekleyeceğim. Kerevizlerimi bu şekilde hazırlıyorum. Kerevizlerimi hazırladım. Şimdi patateslerimi, soğanımı ve havuçlarımı hazırlıyorum. Patatesleri de kerevizlerin içinde olduğu suya ekliyorum. Havuçlarımı da ince bir şekilde soyuyorum. Soğanımı da soydum. Küp küp doğruyorum. Doğradığım soğanları tencereme alıyorum. Şimdi de havuçlarımı halka halka doğruyorum. Bu doğrama şekli tamamen kendi isteğinize bağlı ya da yemekte nasıl seviyorsanız o şekilde doğrayabilirsiniz. Şimdi ocağımın başına geçiyorum. Tencereme yarım çay bardağından fazla zeytinyağı alıyorum. Ocağımı yakıyorum. Soğanlar hafif sotelendikten sonra havuçları ekleyeceğim. Soğanlarım şöyle hafif pişti. İçine 2 adet havucu ekliyorum.
Havuçlar rengini yağ verinceye kadar bu şekilde pişiriyorum. Bu aşamada içine 1 yemek kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı da kaya tuzu ekliyorum. Havuçlar rengini çok güzel verdi. Şimdi içine 1 yemek kaşığı un ekliyorum. Unun kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Ocağı kısıyorum. Unun da kokusu çıktıktan sonra içine 1,5 su bardağı soğuk su ekliyorum. Tekrar ocağı orta kısa getirip tencerenin kapağını kapatarak kaynamaya bırakıyorum. Tencerem kaynarken portakal suyu ve limon suyunu hazırlıyorum. Malzemem fazla olduğu için yemeğime 1,5 su bardağı portakal suyu ekleyeceğim. Yarım su bardağı kadar da limon suyu hazırlıyorum. Yarım su bardağı limon suyunu da ekliyorum ve bir taşım daha kaynatıyorum. Kaynayan tenceremin içine suda beklettiğim kerevizleri ve patatesleri ekliyorum. Hiç süzmeden böyle sudan alıp doğrudan tencereye koyuyorum. Suyu az gelirse bir miktar daha su ekleyeceğim. Limon suyu ve portakal suyu beraber bu zeytinyağlı kerevize eklenince ortaya harika bir tat çıkıyor. Mutlaka bu ikisini beraber ekleyin derim. Aradaki farkı göreceksiniz. Sadece portakal suyu veya sadece limonla bu aradığımız lezzeti yakalayamıyoruz. Kerevizi hiç sevmeyenler dahi bu şekilde kerevizi çok seviyor. Tencerem kaynamaya başladı. Yarım su bardağı daha su ekledim. Şöyle çok az saplarından vardı. Onu da ekleyip şöyle karıştırdıktan sonra kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Ocağım şu anda orta kısıkta. Benim kerevizlerimin çok az sapı vardı. Eğer kerevizlerinizin sapları taze ve bolsa mutlaka onları da ekleyin. Yapraklar değil, özellikle saplar yemekte çok güzel oluyor. O şekilde yemeğiniz daha lezzetli ve daha güzel olacaktır. Yaklaşık 25 dakikadır pişen yemeğimi kontrol ettim. Yemeğim pişmiş.
Daha fazla kaynatmıyorum. Çünkü bu yemek çok fazla pişerse kerevizler ve patatesler dağılır. O yüzden ocağımı kapatıyorum ve yemeğimi dinlendiriyorum. Yemeğim yeterince dinlendi. Şimdi servis tabağına alacağım. Kereviz yemeği böyle tencerede soğuduktan sonra bir gece buzdolabında bekletilip ertesi gün servis edildiğinde hem kıvamı hem lezzeti çok daha güzel olmaktadır. Artık yemeğim servise hazır. Zeytinyağlı kerevizin en lezzetli hali diyebilirim. Mutlaka yapın ve deneyin derim. Yapacak ve deneyecek olan herkese kolay gelsin. Afiyet, şifa olsun.